Herkese merhabalar. Tüm kışı ve kar severlerin aklındaki soru, Şubat'ın geri kalanında bizleri neler bekliyor? Efsane bir sistem gelecek mi? Tüm detayları sizlere veriler aracılığıyla aktaracağız. Detaylara geçmeden önce güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, önümüzdeki süreçte yurdumuzu durgun ve güneşli havalar bekliyor. Kar severler için sıkıcı bir dönem olsa da son analog verilerine göre yirmi dört Şubat ve iki Mart haftasında yurdumuz mevsim normallerinin altında gözüktüğü gibi Sibirya kökenli bir sistemin işaret fişeği atılmış adeta. Bize göre bu kış bitmeden ülke çapında etkileyici bir soğuk ve kar yağışı gelebilir. Bizim coğrafyamızda kış on beş Mart'a kadar sürer. Bunu ben değil, istatistikler söylüyor. Şubat sonu gelmesi beklenen sistem Ocak'taki sistemden güçlü olur mu? Bunun için biraz daha beklemekte fayda var. Net bulgulara o zaman ulaşacağız. Ama şu videoda görmüş olduğunuz kar yağışları yeniden bizlerle olabilir. Öncesinde hakimiyetini sürdürmesini beklediğimiz Afrika kökenli sıcak hava dalgası aslında afeti tetikliyor. Isınmaya başlayan deniz yüzeyinin üzerine kutupsal kökenli soğuk hava dalgası gelirse ortaya ağır kar yağışları çıkarabilir. Benzer bir patern yaşıyoruz, hatırlarsanız Ocak ayında da böyleydi. Ocak ayının ikinci yarısı art arda gelen sistemlerle damga vurmuştu. Benzer periyot yeniden şekillenebilir. Heyecanla bizler de bekliyoruz. Soğuma ve kar yönlü sinyaller daha yeni yeni oluşmaya başladı. Meyvelerini ilerleyen günlerde modeller üzerinden görmeye başlayacağız. Ay ortasını Afrika sıcaklıklarına kaptırsak bile lodos arkası gelen kuzeyli rüzgarlarla karlı sistemler bizim coğrafyamız geçmişte sayısızca tanıklık etti. Benzerlerini yeniden görebilir. Biz her gün son gelişmeleri sizlere aktaracağız. Hep beraber Şubat'taki tabire caizse bombastik sistemimizi takip edeceğiz. Ya ayağımıza patlayacak ya da bize efsane yaşatacak. Dikkat çeken bir detayı daha paylaşalım yeniden. Yurdumuz uzun yıllar ortalamasına göre genellikle Şubat'ın ikinci yarısında kuvvetli soğuklarla karşı karşıya kalmıştır. Sahillere bile kar yapabilecek sistem umarız gelecektir. Sorularınız varsa yoruma bekliyoruz. Bizler gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.